Değerli takipçilerim, hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Canlarım benim, ben geldim. Sizler de benim evime hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün hep beraber ne yapıyoruz güzellerimler? Kete tarifi vereceğim sizlere. Hadi buyurun gelin, ketemizi yapmaya başlayalım. Canlarım, ketemizin içine giren malzemelerimizi şöyle sayalım, yoğurmaya başlayalım. Burada bir paket kuru mayam var. 2 kaşık yemek kaşığıyla şekerim var. 1 yemek kaşığı sirkem var. 1 tatlı kaşığı tuzum var. Sıvı yağım var çay bardağıyla, küçük bardakla. Gene çay bardağıyla yoğurdum var. Burada da ılıttığım sütüm var. 1,5 bardak. 100 milimlik bardakla 1,5 bardak sütüm var kızlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sütümüzü boşaltalım. Şöyle mayamızı koyalım. 2 kaşık şekerimizi koyalım. Şöyle bir karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Burada da 6 bardak unum var kızlar. Bakalım ne kadar alacak. Şöyle yoğurdumuzu koyalım. Yağlı yoğurt bu arada. Sıvı yağımız, sirkemiz, tuzumuzu unumuzun üzerine koyacağız her zaman için. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Bugün de dedim değerli takipçilerim kete istemiştiniz. Ben de dedim keteli yapalım hep beraber. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kontrollü unumuzu şöyle koyalım. Tuzumuzu da atalım bu arada. Tuzumuza bir tatlı kaşığı kontrollü koyalım. Ne katı ne cıvık bir karar hamur elde edeceğiz güzellerim. Undan una değişebiliyor. Biraz daha istiyoruz. Kaç bardak gittiğini ben sizlere söyleyeceğim. Hamurumuzu yoğurdum güzellerim. Tam 6 bardak un gitti. Şöyle ele yapışan bir hamur elde ettim. Çok güzel oldu. Maşallah. Kapatalım. Mayası gelsin. Biz iç malzememizi hazırlayalım ketemizin. Değerli takipçilerim, ketemizin içini kavurmaya başlayalım. Şöyle çay bardağıyla bir bardak sıvı yağımız var. Burada da 100 milimlik bardakla bir bardak unumuz var. Bir de yarım, 1,5 bardak unumuzu güzelce rengi dönünece kavuracağız. Burada da içine yağlamak için pazılarımızın 3 kaşık tereyağı var. Bir bardak da sıvı yağ var. Bu da burada erisin. Unumuzun mayası gelenece. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Unumuzun rengi dönenece kavuralım güzellerim. Bu da ketemizin iç malzemesi. Burada da biraz kavrulunca bir kaşık tereyağı atacağım ketemizin içine. Burada da yağımız erisin.
Değerli takipçilerim de kete tarifi yapabilir misin teyze dediler. Ben de istek üzerine kete tarifi yapıyorum kızlar sizlere, hepinize. Bu arada tereyağımızı da atalım bir kaşık. Bu şekilde. Unumuzun rengi döndü güzellerim. İyice kavruldu. Soğumaya bırakacağım. Şeker de atabilirsiniz tatlı isterseniz. Ben birazcık tuz atacağım. Tuzlu yapıyorum ben. Bunu soğutmaya bırakayım. Hamurumuzun açarken biz bu soğusun güzellerim. Burada da yağımız eridi. Ara katlarına süreceğimiz yağımız. Hamurumuzun mayası geldi. Bakalım hep beraber. Çok güzel olmuş. Mis mis. Gördünüz mü? Harika. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Çok güzel gelmiş mayası. Harika. Mis mis. Maşallah. Yaz gününde de çabuk geliyor kızlar. 10 dakika bile olmadı. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle havasını alalım. Maşallah. Bu şekilde bezelere ayıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Büyüklü küçüklü bezelerimizi yapalım kızlar. Şu şekilde bezeleri yapalım. Ketemizi güzelce hep beraber yapalım güzellerim. Abilerim, kardeşlerim, yavrularım. Hepinize hitap ediyorum canlarım benim. Hiçbirinizi ayırt etmiyorum. Abilerim de seyrediyor, kardeşlerim de seyrediyor, yavrularım da seyrediyor. Hepinize hitap ediyorum güzellerim. Biraz büyük olmuş. 6 bardak undan 2, 4, 6, 7 tane beze çıktı kızlar. 7 tane katmer. Şu küçük oldu biraz. Ayarlamasını kendimiz yapacağız. Göz kararı. Biraz el mayası gelsin, açmaya başlayalım hep beraber. Şu şekilde mayası gelsin, üstünü örtelim. Hep beraber yapmaya başlayalım kızlar. Mayası geldi, el mayası. Şöyle açmaya başlayalım ketelerimizi. Şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Ne güzel gelmiş mayası. El mayası. Açarak yapacağız biz ketelerimizi.
Sizler isterseniz merdaneyle büyütebilirsiniz. Ben oklavayla büyütüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde açalım. Çok güzel mayası gelmiş. Yumuşacık. Hamurumuz da çok güzel. Yoğrulunca hamur daha güzel oluyor güzeller. Değerli takipçilerim, hamurumuzu güzel yoğuracağız. Büyük oklavamızı alalım. Şu şekilde yağımızı güzelce yedirelim kızlar her yerine. Şu şekilde daha güzel her yeri alıyor bence. Şöyle. Şöyle. Bir kaşık kavurduğumuz unumuzdan şu şekilde. Sizlere bir şey söyleyeceğim kızlar. Benim unum fazla yağ kabul etmedi. Yağı biraz yarım bardak koyun siz. Bir bardak koymayın un kavururken. Biraz fazla geldi. O yüzden sizlere duyuruyorum. Bir bardak sıvı yağ değil de yarım bardak koyun güzellerim. Bu şekilde. Biraz böyle el mayasını alacak. Şu şekil ketemizi yuvarlak da olabiliyor. Bu şekilde de oluyor. Yuvarlaktan da yapmak isterim sizlere şimdi göstermek için. Kare biçiminde olan kızlar bu şekilde el mayasını tepside alsın. Gördünüz mü? Bir tane daha açalım sizlerle. Bu da yuvarlak şeklimiz kızlar. Bu şekilde Hamurumuz kendine geldikçe açılıyor. Bu şekilde böyle. Bu da yuvarlak şeklimiz. Şu altını bu şekilde kapatıyoruz. Şu orta kısmına kavurduğumuz unumuzdan koyuyoruz kızlar. Şöyle kaşıkla kavurduğumuz unumuzdan şu şekilde içine koyuyoruz güzellerim. Şöyle ağzını kapatıyoruz. Gördünüz mü? Bu da bu şekilde yuvarlacık keteler olacak. Biraz el mayasını alacak. Biraz da elimle açacağım. Bu da bu şekilde güzellerim. Değerli takipçilerim, şöyle tepsilerime güzelce döşedim ben. Yuvarlak olanları elimle ikisini yuvarladım. Birini de sizlerin gözleri önünde elimle yapıyorum bu şekilde. Oklavaç kullanmadan. Dördünü kare şeklinde yaptık. Üçünü de yuvarlak yaptık ketelerimizi. Çok güzel oldular. Harika, mis gibi. Şimdi iki tane yumurtamızın sarısı var. İçine hafif yağ damlattım. 2 damla. Bu 4 tanesi kare şeklinde oldu. Üçü de yuvarlak oldu. Şu anda yumurtamı süreceğim. 2 tane sarı var. Bir damla da zeytinyağı damlattım. Şimdi sarılarını sürelim üzerine güzelce ketelerimizin bu şekilde. Harika oldu kızlar. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Çok güzel ketelerimiz oldu. Şimdi çatalla güzelce şekil vereceğim. Ketelerimize yakışır şekilde. Çatalın arkasıyla desen yapıyorum şu anda. Tam ketelerimizi kete şekline getiriyor çatalla. Güzel oldu kızlar. Harika oldu.
Böyle ikisini de güzelce çatalla şekil veriyorum. Kareleri de güzelce çaprazlı, çatallı böyle kabarsın güzelce diye çatallıyorum. Hepsine çatallıyorum kızlar. Hem içine alır rahatlıkla hem de güzel olur. 220 derecede fırınımızı açtım. Şu anda sizlerle beraber fırınımıza verelim ketemizi. Alt üst ayarda pişince görüşürüz kızlar. Ketelerimiz pişti kızlar, harika oldu. Üçü yuvarlak oldu. Dördü kare şeklinde. Şu anda sizlere bölüp ortasını göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Gördünüz mü? Harika kızlar. Mis mis. Sıcak, elim zor değiyor. O yüzden zor açıyorum. Harika oldu canlarım. Altı, üstü çok güzel kızardı. Hepsi de mis mis. Yuvarlaklarımız da öyle güzel oldu. Ketelerimiz. Çok güzel oldu kızlar. Hepsi bu şekilde güzelce kızardılar. Güzellerim, bugün de sizinle hep beraber kete yaptık. Hoşça kalın, kanalımda kalın, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız her günkü videolar önünüze düşecektir. Sizleri çok seviyorum. Beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşürüz.